Hakkında her şey.
Pop müziğin sevilen isimlerinden biri olan Ebru Yaşar, 8 Ağustos 1977'de Ankara'da dünyaya geldi. Ağrılı bir memur ailesinin çocuğu olarak büyüyen Yaşar, müziğe olan ilgisini lise yıllarında keşfetti. Lise eğitimini tamamladıktan sonra İstanbul'a taşındı ve müzik kariyerine adım atmaya karar verdi. İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Sanat Müziği bölümünden mezun olan sanatçı, müzik eğitimine de büyük önem verdi. 1995 yılında Burhan Çaçan'ın şirketi aracılığıyla "Bu Sahilde" adlı ilk albümünü piyasaya süren Ebru Yaşar, müzik dünyasında adını duyurmaya başladı. İlk klip çalışması olan "Vurulur Düşlerim" ile dikkatleri üzerine çeken sanatçı, müzikal kariyerinde hızla yükselmeye başladı. 1999 yılında İbrahim Tatlıses'in desteğiyle "Seni Anam Benim İçin Doğurmuş" adlı şarkısını piyasaya sürerek büyük bir çıkış yakaladı. Bu şarkı Türkiye genelinde büyük bir etki yarattı ve Ebru Yaşar'ı Türk müzik piyasasında tanınan bir isim haline getirdi. 2003 yılında "Aşkımız Buraya Kadar" adlı albümünü çıkaran sanatçı, albümdeki "Aşkımız Buraya Kadar", "Yeminim Var" ve "O Değil" gibi hit şarkılarla popülerliğini perçinledi. 2006 yılında "Yeşillenirim" albümünü piyasaya sürdü ve büyük bir satış başarısı elde etti. 2008 yılında İsmail YK ile düet yaptığı "Seni Seviyorum" adlı şarkı büyük ilgi gördü. Ardından çıkardığı albümler ve single çalışmalarıyla başarılı bir kariyer sürdüren Ebru Yaşar, Türk pop müziğinin sevilen isimlerinden biri olarak yoluna devam etmektedir. Ebru Yaşar'ın özel hayatına dair bilgiler de zaman zaman medyada yer almaktadır. 26 Haziran 2015 tarihinde Necat Gülseven ile evlenen sanatçının bu evlilikten ikiz çocukları Hasan Poyraz ve Ebru Su dünyaya gelmiştir.
Hakkında her şey.